Merhaba arkadaşlar, abimle birlikte bugün Brawl Stars oynayacağız.
Şu kutuları açalım önce beraber.
Bakayım.
Bir şey çıkmadı bundan. Bir de şu görev var. Bunlardan bir şey çıkıyor mu?
Ne, o kutuyu alabileceğim.
Tümünü al mı diyeyim?
Evet.
Böyle tek tek açabiliyoruz mu?
Hayır, tümünü al diyeceğim.
Dedim.
Abi ben açayım mı?
Aç.
5 çıktı. Oo, süper ayakkabı.
Ne bu?
Güzel bence.
Süper ayakkabı mı çıktı?
Evet. Bir de 150 verdi. 3 elmas.
Hı hı. Aç.
5. Bence kostüm gelecek. His geldi.
Bence gelmeyecek. Yanıyor.
Ben yanayım, açayım mı?
Aç. Ne bu?
Aha, Ali'ye kostüm.
Oo, o güzel olan.
Evet. Bak ben sana ne dedim ama.
Nasıl bildin?
Ben istedim.
Ama onu kullanırız.
Güzel oldu mu?
Oldu. Bu görevleri yapalım mı?
Bu
Bu şeyi kullanabiliyoruz mu?
neyi kullanabiliyoruz? Üstüne
Engellerin üstünden atlarsın. Uçma. Bir de bu ne? Tren rayı atışı şey uçuş güzeldi.
Aa, evet.
Tam yapalım görev yine. Gel davet edeyim seni.
Aç tek.
Bir dakika.
Aşamalı kasan mı?
Şu kasarız da şu görevleri yapalım, biraz kutu açalım.
Bakayım görevlere.
Göstereceğim. Şu subway koşusu galiba ya da Hüseyin.
Hı.
Ha, tamam. Bu boya savaşı mı subway koşusu mu? İkisi aynı mı?
Boya savaşı. Aynı değil. Abi Brawl Pass'ten bir şey geldi.
E beraber oynayamıyoruz mu subway koşusu?
Hı hı.
Boya savaşı oynayabiliyoruz mu?
Oynayabiliyoruz.
Tamam. He, aç. Bir şey çıkmadı.
Ama Ali alsana bir.
Alacağım.
Bakalım nasıl. Döndür. Güzel bence.
Ben beğendim. Başlatıyorum.
Başlat.
Boya savaşında şey biliyorsun değil mi?
Ne? Bir tane top var. Onu onların alana doğru şey yapacağız. Biliyor musun?
Yerleri boyayacağız. Onlar öldüğünde de yerler boyanıyor. Bak mesela bizim taraf yeşil ya.
Hı hı.
Karşı kahverengi tarafı da şey yapmaya çalışacağız. Yeşil yapmaya çalışacağız.
Kahverengi de yeşil oldu.
Al.
Geldim.
Öldüm. Keşke Ali almasaydım. <clears throat>
Ne bileyim bir denemiş oldum. Bir dakika.
Belki kesti. Shelly de beni kesti.
Oha ya ben yanlış anda geldi. Neye Frank'e çıktım? Bir dahakine Frank alırım ben.
Geldim. Ölme, ulti basma. Öldü. Şu Spike'ı kessem. Ay ya. Ali almasaydım iyiydi Hüseyin. Şöyle havadan bir uçurayım. Öldü.
Bir dahakine Frank alırım.
Olabilir. Bu oyun için değil mi?
Baksana Frank. Hı?
Bu boya savaşı için.
Hı hı. Baksana karşıdaki çok iyi. Frank çok iyi oynuyor. Tamam, sen de Frank'le iyi oynuyorsun.
9.
Ben onların
Hop.
tarafa gidip onları öldüreceğim.
Biraz
Yok. Masanın dibindeyim mi?
bak, topu alıp böyle ezdikçe kahverengiler de yeşil oluyor da. Bence ölelim bitsin. Kazanamayız.
Evet.
Spike'ı kessem. Bak nereye takıldım.
Mortis altınlara takmış. Hep altın alıyor.
Altınlarla savaşı kazanıyoruz acaba? Bilmiyor ki adam.
Hı.
At. Frank'e kestim sanki.
Tamam, 69'a 59 öndeyiz.
Aa, öne nasıl geçtik?
Ben adamları öldürdüm.
Spike'a kesiyorum. Kesemedim. Kesemedim. 67-69 onlar öne geçti. Kaybettik.
Çevirdiler maçı.
Tam ben Frank alayım ya.
Ben ne alayım? Yıldız oyuncu alayım.
Kim? Sen olursun.
Ne alayım? Grom alayım. Oynanır bence.
Yani oynanabilir ama Grom yerine Dynamike falan da olabilir.
Ben Dynamike almıştım.
Kit de almış. Kit de alabilirdim aslında.
Ama Frank nasıl uçuyor bak ha.
Hı.
Ben şimdi topla. Oha beni şey yaptı. Topla şöyle ben bir gezeyim. Beni zor keserler zaten. Şöyle bir hem kestim hem yeri boyadım. Ay bu bana yardım, bana yardım.
Geldi.
Tamam çok güzel. Top nerede?
O bana sal.
Tamam sen yerleri boya. Ben tamam öldü o. Çok iyi. Ya beni şeyin içine koyup duruyor. Tamam dur onu. Gel bakayım sen. Öldü. Neredesin? Tamam çok güzel.
Burada.
Dynamite'ın ultisi var. Bana attı. Tamam sen şey yap. Çektim. O İkisini birden.
Çok iyisin.
Bekle hiper şarj artı ulti vurdum. Dynamite öldü. Bu zımbırtı kaçtı. Bu kim? Aa, ne çabuk bitti.
Hı?
Ya diyorum ya onları kesince yerler hemen boyanıyor.
5000 yıldız gelmiş.
Zaten şey yazdı, onu gördün mü?
Yıldız olmuş.
Hüseyin'in abisine. Bir şey daha mı geldi?
Ya şu kutuyu açmak istiyorum da.
Geldi bana ya, açayım mı?
Ne?
Bir şey geldi.
Aç.
Altın. Bir şey gelmedi.
Dur bakayım o kutuya. Aa, bir tane daha kaç tane lazım? Tamam iki. Tamam o zaman bir tane daha.
Ya görevleri yapınca gelecek zaten.
Evet.
Başlattım.
Tamam.
Tamam ben yine önden gideyim.
Hı hı.
Sen arkadan bomba at. Beni koru.
Mandy var. Frank var. Bence Frank gizemli. Frank'ı öldürelim.
Düşeceğim yine. Düştüm.
Çok oldum uçtum.
Bana yardım. Öleceğim. Şey, niye yardım etmedin?
Hı. Abi topla yerleri boyuyorum.
Topla yerleri boyama Hüseyin. Beni koru dedim. Adamları öldürmek daha çok şey veriyor.
Ya.
Puan veriyor. Gel buraya. Yardım. Ölüyorum. Hüseyin topu bırakıp.
Abi ben de ölüyorum ne?
Tamam toplu oynuyorsun ama yardım eder misin bana?
E topla kime ilgilenecek?
Bırak topu, at sağa sola, adamları keselim önce. Telefonum çaldı. Çektim onu.
Şimdi ulti atacağım. Nerede top?
Leon'da.
Tamam bekle. Ben onu kesmeye gidiyorum. Gel bana yardıma. Tamam. Dur önce bu.
Dibimde Frank var. Nasıl gireyim ki oraya?
Nasıl kaybettik? Bekle. Geldim. Gel şimdi.
Leon var dibimde.
Bana da bu Edgar saçma oynuyor.
Oynatmıyorlar ki.
Bekle beni, bekle beni, bekle beni.
Baksana Ha bekliyorum.
Hı. Gel şimdi. Bak ben öndeyim. Tamam mı? Arkamda bak topu attım. Tamam, bunu keselim. Tamam. Bekle. Onu kes. Kesemedim. Gel ben koruyacağım seni. Dynamike alır mısın?
Dynamike Grom'dan daha beter.
Ne alacaksın? Ne almak istiyorsun? Ya Edgar bence kötü oynadı herhalde. Ben uçuyorum hemen. Gel. Çekeceğim. Çekeceğim. Destek. Destek.
Oynatmıyorlar ki.
Ulti attım. Öldüm.
Bak. Leon'la hiçbir şey yapmıyor ki, altın topluyor.
Geliyorum. Ölme, kaç. Kaç, ölme.
İşte Dynamike almanın sebebi. Adam vuruyor, dibime giriyor Edgar.
Tamam.
Nasıl vurabilirim onu?
Destek bana. Tamam onu kestik. Bekle canım da olsun. Bekle, gitme oraya, niye gidiyorsun?
Gitmiyor mu abi, buradayım.
Gel bana yardıma. Gel, öldü o. Öldü. Ulti hiper şarj basacağım. Bastım, gel yardım.
Öldüm abi.
Ama ölmemen gerekiyor.
Tamam artık.
Beni bu şeyin içine sokup duruyorlar. Bekle.
Bekliyorum.
Geldim desteğe.
Yolladım ikisini.
Aha tamam, çok güzel, işte böyle. Aldık topu. Gel buraya. Öldü. Top nerede? İşte bu kadar. %75. Edgar beni keser ama destek. O kesemedi. Öldü.
Bekle. Önden ben gideyim. Gidiyorum. Gel buraya. Gel buraya. Öldü o. Gel. Gel öldü. Bu da öldü. Bu da öldü. Destek vur ama.
Geldim ben.
Heh. Kaç şimdi böyle.
Gelin buralara.
Dur ben öleceğim. Canım az oldu. Kaç biraz. Kaç biraz. Tamam. Kaç biraz. Keseceğim onu gel. Gel gel gel. Gel. Yardım. Yardım öldü. Ben de öldüm. %69 66. Geliyorum. Bekle. Bekle, ileri gitme bekle.
Boyuyorum arkadaşlar.
Ben boyuyorum da ağlayacaksın şimdi ölüyorum diye. Gel şimdi. Bırak topu gel. Gel çık biraz. 80 tamam. Zaman oyna biraz. Çok iyi. Çektim Edgar. Çekemedim. Tamam bu öldü. Buna da yardım. Buna yardım. Öldü. Tamam, 20 saniye.
Tamam evet, kazandık bu maçı.
Uçuyorum. Geldim sana. Süper çarpı 2. Vurdum. Bu kadar. Bak bu böyle oynasak kazanırız. Sen gidip gidip ölüyorsun. Sonra ağlıyorsun.
Açıyorum.
Ne çıkmadı ki? Ha geldi mi şimdi?
Gir oraya.
Gelmedi. Bir kere daha kazanmamız lazım. 25'te olacak, 24 var. Yine aynı mı?
Ya da Edgar alacağım bu sefer.
Al. Dal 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 dal.
Evet arkadaşlar başlıyor.
Sesin oradan gelmez ama. Uçuyorum ben yine. Gel çekeceğim hepsini.
Ya Amber.
Gel gel bir gel. Bak 3'e 1.
Öldüm. İzlemiyor musun hala?
Ama niye ölüyorsun?
Vuruyorlar. Ondan dolayı ölüyorum. Çok iyi. Gelin bu Frank'e. Tamam. Güzel ya böyle.
Destek bana. Destek bana. Bırak şu topu, destek bana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Hüseyin topla geziyor. Destek at diyorum. Atmıyor. Sonra ölünce ağlıyor arkadaşlar.
Çıkarım bak oyundan. Çıkarım oyundan, tek başına yaşayacaksın.
Evet. Evet. Ulti attım. Ulti attım. Frank, Frank. Frank. Çekiyorum, gel buraya.
Yardım.
Frank'in ultisi var.
88.
Frank'in ultisi var. Attım. Frank'in ultisi yalan oldu.
Ah.
Yardım. Mortis'e bak, Mortis'e.
Hiç oynamıyorum.
Öldü. Ya şu Amber nasıl bu kadar vuruyor ya? Canım yok.
Hank burada yardım.
Yukarı kestim. Canım az. Şu Amber beni bir rahat bıraksan mı? Frank'e ulti attım. Boşa attım. Çektim Frank'i. Öldü.
Aferin.
Amber artık. Amber artık beni bir bırak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
7 kill.
88.000 hasar vurmuşum senden fazla.
Tank olduğun için olabilir mi?
Yo. Yo. Evet. Bakalım karakter çıkar mı?
Abi ben açayım mı?
Aç.
7. 5.
Karakter var mı?
Bilmiyorum. Dur. O zaman bu.
Yeni Subway süperi. Yavaş. Yanıyor. Ne çıktı?
Aha. Kostüm. Şöyle.
Bende yok ki bu.
Açarsan kostüm gelecek işte.
Tam da bende yok ki. Acaba bunlar
Byron. Abi buraya oturayım mı? Ses gelir mi?
gelir herhalde.
Tamam.
Başka görev kalmadı zaten.
Video yüklenmiş.
5 tane savaş şey olunca gelecek.
Ne olunca?
Hı?
Ne olunca?
Savaş kazanınca görevden 5 tane şuradan gelecek.
Ben o zaman ne açabiliyoruz? Baksana bir.
Yani şu anda başka...
Şundan iki tane geliyor.
Şu bir kere şeyi oynasak.
Tamam, iki tane açabiliyoruz.
Subway koşusu oynayabiliyoruz mu?
Oynayamıyoruz.
Ben bir tek oraya girebilir miyim? Sen izle.
Tamam.
Dur. Fang alayım.
Fang'le oynanmaz.
Neyle oynanır?
Sen bende gözükmüyorsun ama.
Nasıl?
Zaten.
Subway koşusu. Bunu merak etmiştim de.
Oynamadın mı?
Oynamadım daha hiç. Şey mi acaba? Trenin üstünde koşma gibi bir şey mi? Ha değil.
Abi oynamıştık ya. Sen bir ara oynamıştın, beğenmemiştin.
He, bu birinci olma şeyiydi. O bu değil mi o?
Evet.
Bakayım. Bayrak kapıp bir şeyler oluyor.
Hı hı.
Ha tamam izliyorum.
İzle.
Baksana Bibi almış da vurup duruyor. Sonuncuyum galiba.
Evet.
Oo bu oyun çok. Ha. Birinci <laughs> Uçacağım. Uçtum.
Ben onu zehiri öldürdü sonra.
Bir şeyler oluyor ama. Çok hızlı.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın.
Teşekkürler.